Yeni videodan hepinize merhaba. Saatlerimiz şu anda on iki buçuk. Ben videoyu yeni açıyorum. Aras'cığım çok e, hareketli bir gün geçiriyor. O yüzden annem ona telefon verdi. Birazcık telefon izleyecek. Salonumu şöyle bir toparlayayım. Güne başlıyoruz. Hazır mısınız?
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you get bored?
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Sabahtan bir açılış yaptık. Bir daha hiçbir şey çekemedim. Çünkü Aras ne bacağım ağrıyor dedi. Öyle olunca birazcık tedirgin olduk ve e, maalesef hastaneye gitmek durumunda kaldık. Şimdi burada bizim göründüğümüz bir doktor yok. E, araştırmalarımız sonucunda birkaç e, doktoru buldum ama e, önce bir kayıt yapılması gerekiyormuş. Önce kaydımızı yaptırdık ve bu hastaneye görüneceğiz diye. Ama e, dörde kadar çalışıyorlarmış. Şu anda saat beş. E, bizim orada beşte bitiyor randevular. O yüzden maalesef geri gelmek durumunda kaldık. Aras'ın bacağındaki ağrı geçti biraz dinlenince. E, dün bayağı bir scooter sürmüştü. Sanırım o yüzden oldu. Dönüşte de markete uğradık. Şöyle hemen fırından iki ekmek aldım. Soğan, mantar, ızgara tava, kaşar peyniri, basmati pirinç. Eşim bundan sonra basmati kullanalım dedi. Çünkü e, baldo pirincin hem doyuruculuğu çok azmış hem de içindeki mineral, vitamin neyse artık ne varsa içinde e, daha düşükmüş. Daha kısa süre tok tutuyormuş. Yani her anlamda birazcık sıkıntılı. O yüzden basmati'ye dönelim dedi. Ben de şöyle hemen basmati aldım. Bu pirinç bittikten sonra basmati'ye döneceğiz. Şöyle dondurulmuş orman meyvelerinden aldım. Hemen buzluğa atmam lazım. Eriyecek.
Aras'cığım şu bisküviden aldı kendine. Torku miniki aldı. Bir de çizi aldı. Oranın Adora diye şöyle mini dondurmaları var. Bunlardan aldım. Bir de yine oranın kendi Maraş dondurmasından aldım. Şöyle Seymen'in karadut reçelinden aldım. Biberler vardı. Annem onları da turşu yapacak. Sirke aldık. Limonata. Yufka inanılmaz güzel. Yufka. Yine Adora'nın bademli mini çikolatalı. Şöyle dana sucuk aytaç. Canım çok çiğ köfte istedi. Güzel değil ama yapacak bir şey yok. Çiğ köfte aldım. Şöyle narlı meyve suyu. Ve Aras için meyve suyu aldık. Şimdi hızlıca bunları yerleştireyim. Şunları erimeden hemen bir dolaba koymam lazım. Ondan sonra da bugün menümüzde pizza var inşallah. Patates kızartırız. Bir de pizza, kola, daha ne olsun. Bugünkü menümüzde böyle olur. Çok sıcak ama şimdi.
Pizzamız hazır. Bu arada lavabonun altındaki bu dolabı uzunca bir zamandır ertelemiştim. Artık ertelemeyeyim dedim. Güzelce bir yerleştirelim. Hadi bakalım şimdi burayı bir güzel tertemiz yerleştirelim. Aslında böyle bir sabunluk aldım ben. Ama annem bu tarz şeyleri çok kullanmayı sevmiyor. O yüzden kullanmadım. Buraya bez asma yeri var. Bir tane içinden sünger çıkıyor. Fırçası var. Ve bir tane sabunluğu var. Böyle koyacağım tezgaha. Ya da bilmiyorum, orada küçük bir bölüm var, oraya koyarım. Şimdilik bu dolapta beklesin. Bunlar da annem e, büyük varil mi denir artık, öyle büyük bir şeyle almıştı. Ama e, kutunun kapağı kırık. O yüzden de e, buna şişelere doldurmak durumunda kaldık.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile and
Havluları daha hiç kullanmadık. Bunları da şimdi açacağım.
long it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, cause every
Bunu normalde Afyon'da dolabın içinde kullanıyordum ama burada zaten dolap yeterli geldiği için burada kullanacağım.
sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
As you fade away. As you fade away. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Evet, dolap düzenini gördünüz, bu şekilde oldu. Burada gördüğünüz bu Fairy ve şuradaki bulaşık deterjanı çok önceden alındığı için onları bitirmeye çalışıyorum. Şimdi hiç almıyorum yani o markaları, biliyorsunuz zaten, videolarımı izleyenler bilir. Burayı şimdilik böyle düzenledim. Çok içime sindi mi? Hayır. Şu kısım çok güzel oldu ama şurayla ilgili farklı düşüncelerim var. Bakalım ilerleyen zamanda tekrardan değiştiririz. Ama şimdilik böyle iyi oldu. Evet, Aras'cığım uyudu. Şimdi eşim geldi. <laughs> Beraber keyif yapacağız. Şöyle hemen film gecesi yapacağız yine o gün yaptığımız gibi. Çiğ köfteleri tekrardan yağladım ve böyle kendim elimde şekil verdim. Buraya da böyle tatlı tuzlu tabak ayarladım. Artık bize afiyet olsun. Gün sonuna geldik. Bakınız. Artık videoya veda etme zamanı. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Yeni videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.